Doğadaki yabani hayvanları vuracağım. Dur dur.
Hayır, hayvanları vuramazsın.
Vururum, onlar bize zarar verir. Ayılar mesela. Ama iyi ayıları vurmam, merak etme ya.
He.
Aslanlar, kaplanlar.
Ama iyileri vurma. He.
Aç kalırsak da yemek getirmezsek de, yalnız ben yemek getirmedim. Sana söylemişim. Ben tek gazoz getirdim, yemek getirmedim. Ben
Ben daima hazırlıklıyım.
hiç de bile daha önce hiç hazırlıklı değildin. Şimdi de değilsin.
<laughs> Şaka şaka.
Yalancı. Getirdin mi?
Hayır.
Sen?
Boş ver, kumdan kaleyi yeriz.
Hayır hayır, sen.
Hayır. Ama yemek yapan robotum yapabilir.
Sen. Hayır. Robotun için malzeme gerek. Olmaz. Sen. Sen.
Ben mi?
Sen.
He, ben.
Evet.
Hayvanlar için yemek getirdim.
Kuş yemi yemem ben.
<laughs>
Sen. Mia.
Kum yeriz dedim işte.
Bleh. Tavşan öldürüp tavşanla beslerim. Ne? Hayır.
Aynen, olmaz.
Asla.
Asla. Hiç öldürmek doğru bir şey değildir.
Vahşi hayvan öldürürüm canım ben de. Ayı yerim. Bleh.
Iy, iğrenç. Bari balık tutak şuradan. Benim oltam yok ama küreğim var.
Ya balığı bırak.
Tamam. Tamam, ben balık yerim de şunun içine koyarız, pişiririz. Şurada nehir vardı. Alın şunları, balık tutun.
Neyleri göremiyorum. Bunlarla mı balık tutacağız?
Evet.
Aman ben balık tutmayacağım. Vuracağım. Ben gidip tavuk, inek falan vuracağım.
Tamam. Peki şunları da al. Yani şunu da al.
Niye? Ben vurup geliyorum bir sürü hayvan.
Hayır. Balıkların içine koy onu. Yani balıkları içine koy ona.
Ben balık vurmayacağım. Gidip yabani hayvanlar vuracağım.
İyi, tamam. Yabani yabani tat tat.
Gel buraya ayı mağara. Biraz büyükmüş. Gel. O iyi midir sence?
Macera var. Biraz yardım edin. Macera varsa Mia daima hazır. Ah, ah, geliyorum. Ah. Bence pek iyi değiller. Arkama bakamıyorum. Ben de oraya bakamıyorum.
<laughs> Güzelim hayvanlar gitti.
Ah! Ay çok yoruldum. Sonunda yapabildim. Geliyoruz. Galiba kaybettiler. Öldüler. Ne kaybetmesi? Arkadaşlar şimdi onların kıyafetleri yırtık pırtık diye düşün. Ah! Öküzü öldürdük. Ne? Kıyafetlerimiz yırtık pırtık olmuş. Olsun. Macera diye buna derim.
Öküzün eti.
Öküzden sucuk yapılır, neler yapılır neler.
Et pişirin. Ya da şey yapın. Biftek.
Oh çok yoruldum ben de. Ama çok güzeldi. O uyuşturucu oldu var ya, iyi ki getirmişim uyuşturucu mermi.
Ben de baharat getirdim. Baharat. Allah.
Baharat getiriyorsun da niye yemek getirmiyorsun? Şimdi bir ateş yakmamız gerek.
<laughs>
Ateş işi bende. Ben 1000 kere kampa gittim. Ah pişirelim hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Koskoca et.
Bismillahirrahmanirrahim.
Koskoca et pişiriyoruz ateşte. Oh çok lezzetliye benziyor. Niye yaslanıyorsun şeye, Emma'ya?
Ne bileyim kaymış.
Bu arada ressam Emma yemek yemeyecek mi? Oradan bir türlü çıkmadı.
Durun geliyorum. Din, din, din. Açım. Durun durun. Zaten pişiriyormuşsunuz ya. İyi iyi.
Ve pişirirler. Hom nom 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 nom.
Nom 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 nom.
Çok lezzetliydi.
Karnım şişmedi çünkü paylaştık.
En çok Mia ile ben yedik. Evet. <laughs> Ay çok güzel yemek yedik var ya. Herkes iş başına.
Çiçekler. Çiçekler taranıyor. Yaşasın, çiçekleri taramak çok eğlenceli. Çiçekler taranıyor.
Hepsi Yasemin çiçeği miymiş?
Evet. Ve rengarenk çiçekler.
Yeah! Benim en sevdiğim çiçek türü Yasemin. Benim de, benim de, benim de, benim de, benim de, benim de.
Herkesin.
Arkadaşlar bu
Ayrıca bakterileri de araştırıyor. Şu anda bakteri yok bunlarda ama sağlıklı bakteriler var.
ikinci bölümde görüşmek üzere.